Biraz kapatıcı fırçalarını konuşalım. Önce sevmediklerimi, en son sevdiklerimi göstereceğim. Nascita Pro'nun iki yüz altmış yedi numarası. Şuraya çok zor giriyor ve çok küçük olduğu için çok çok az dağıtıyor. Çok yavaş ilerlemeniz lazım. Çok minimal ürün kullanıyorsanız işinize yarayacaktır. Ama kılları çok sert olduğu için ve buradaki deri de çok hassas olduğu için benim canımı çok acıtıyor bu fırça. Bu fırçayı ürün oturtmak için değil de eyeliner kenarlarını keskinleştirmek ya da dudak kontürü için kullanıyorum daha çok. Böyle kullanıldığında işe yarar bir fırça. Yine buraya oturuyor ama bunun da kılları benim çok canımı acıtıyor. O yüzden öyle yerlerde kullanmayı tercih ediyorum. Nascita'nın iki yüz doksan dört numarası. Böyle biraz konik uçlu. Buraya tam girmiyor, tam oturmuyor. Şu kısımlarda iyi hareket ediyor. Bunun da şu alt kısmındaki kılları beni çok rahatsız ediyor. Çok can acıtıyor. O yüzden yine buna da çok fazla elim gitmiyor. Bu da yine Nascita'nın üç yüz elli bir numarası. Çok pofidik kalıyor. Buraya zaten girmiyor kapatıcı dağıtmak için. Ama bir ara severek kullanıyordum bunu. Birkaç yıkanmadan sonra yamuldu. O yüzden bunu önermem size. Şimdi gelelim sevdiğim üçlüye. Sephora'nın sıfır iki numarası. Buraya çok güzel oturuyor. Ürünü çok güzel yayıyor. Sık kıllı bir fırça ve canımı acıtmıyor. Bunu çok seviyorum o yüzden. Bunların arasında bir sıralamam yok bu arada. Üçünü de çok seviyorum. MAC'in iki yüz kırk S fırçası. Bu da buraya çok güzel oturuyor. Tamponlanıyor, süpürüyor. Mükemmel bir fırça. Kapatıcı için benim bütçem var, ayırabilirim diyorsanız bu fırçaya bakabilirsiniz. O kadar bütçe ayırmak istemiyorum ama işimi görsün, göz altıma da tam otursun diyorsanız Nascita Pro'nun dört yüz otuz yedi numarası var. Bu buraya mükemmel oturuyor. Ve diğerlerine göre biraz daha yassı burası ve kılları canınızı acıtmıyor. Baksanıza çok güzel kavruyor burayı. Günlük hayatta da günlük makyajlarımda da elim en çok buna gidiyor aslında. O yüzden hazır indirimler de geliyorken değerlendirmenizi öneririm. Bu arada bunun kapatıcı fırçası olduğuna bakmayın. Bu tam elmacık kemiğine de oturduğu için bölgesel allık uygulamalarında mükemmel bir fırça. Çok iş görüyor. Buna bakmanızı ekstra öneririm.